Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım eşyaları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Birincisi şöyle bir dosya aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkası da böyle arkadaşlar. İçi böyle arkadaşlar. Şu bir dakika. Tam göremiyorsunuz. Şöyle yapalım. Şu tonda. Yani arkadaşlar şöyle bir dosya aldım. Kuromi. Şunu kenara koyalım. Bir de diğer aldığım eşya şurada arkadaşlar. Şöyle bir kulaklık aldım tüylü. Şimdi şurası. Yumuşacık, böyle hava esince takınca çok iyi oluyor. Böyle kulağım esmiyor. Kulağım çınlıyor sonra. O yüzden böyle bir şey aldım. Şöyle tatlış bir mor lila gibi. Sıradaki arkadaşlar. Şöyle bir şey arka. Şurası böyle ama diğer tarafta yok arkadaşlar. İçindeki şu taraf beyaz ve çok yumuşak. Ha diyordu. Nasılsın? <laughs> Diğeri de arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Şöyle bir kremi çantası aldım. Kulakları tontiş. Böyle tatlı ve yumuşacık. Çok güzel bir dokunuşu var. İçinde bir tane daha aldığım eşya var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Nerede bu? Bu arkadaşlar. Şu kremi cüzdanı aldım. Bir de şöyle bir gözlük aldım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bakın şöyle kulaklı bir tane gözlük aldım. Gözlüğüm kırılmıştı diye almıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gelin biraz size takalım. Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Siz böyle bir şey alır mıydınız? Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Şöyle şeyimizi koyalım, kırılmasın. Şöyle ağzını kapatmamız lazım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, kapattım. Sıradaki de arkadaşlar. Şöyle bir kağıt tutucusu Kuromi aldım. Arkası da böyle.
Arkadaşlar bununla beraber siz de resim yapabilirim. Ne isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir de aynısı var arkadaşlar ama öyle değil. Defteri. Arkası da aynı. Şöyle göstereyim. Bakın arkası da aynı. Bir de arkadaşlar içinde çok güzel şeyler var. Bakın. Stickerlar var. Bir sürü. Bakın şöyle göstereyim size sayfalarını. Bakın. Son sayfası da şöyle arkadaşlar. Bakın. Şöyle birkaç tane. Bir de şurasına bakar mısınız? Kırmızı çok güzel. Önü de böyle arkadaşlar. Önü de şurası şöyle. Bugün sizlerle beraber resim çizebiliriz arkadaşlar. Size bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber resim çizebiliriz demiştim. Aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Son halleri böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Başka ne isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar gerçekten ben bunu çok sevdim. Şu da çok tatlı. İlk başta aynısı olması beni şaşırttı. Ama arkadaşlar burada yazması normal. Book diyor çünkü bu kitap, bu book değil. O yüzden sevdim ben bunları aldığım için. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.